Hazırsanız başlayalım. Çiçeğimizin göbek kısmını oluşturacağız. Öncelikle yeşil bir parça alıyorsunuz. Göz kararı olabilir. Tutkal veya yapıştırıcı sürüp ortadaki strafor topa sabitliyorsunuz. Kullandığım sarı şerit otuz santime bir santim ebatında. Şeritleri yapıştırırken orantısına dikkat edin. Aynı şekilde polenleri de göz kararı bir yere yerleştiriyoruz ve aynı hizada bitene kadar sarıyoruz. Bence en önemli kısım burası. Bir önceki videoda buruşturduğumuz taç yaprakları açıyoruz ve en alt kısmını benim yaptığım gibi bir araya getiriyorsunuz. Burayı isterseniz tutkal, isterseniz de herhangi bir yapıştırıcıyla da sabitleyebilirsiniz. Şekil verdiğimiz taç yaprakların önce üç tanesini, sonra kalan üç tanesini orantılı bir şekilde göbeğe sabitliyoruz. Göz kararı uzun ince bir şerit alıp bu şekilde sap kısmının etrafından doluyoruz. Çanak yaprakları ise sap ile gövde arasına orantılı bir şekilde yerleştiriyoruz. Ben buradaki keskin geçişi sevmediğim için bu şekilde küçük yapraklar hazırlamıştım. Onları da yapıştırdım.